Yağmurlu bir taşeli akşamından hepinize merhabalar. Burası Torosların eteğinde bir köy. Yayla diyebileceğimiz bin altı yüz rakımlarında bir köy. Geçen hafta e, dut ağacının altına dökülen dutlardan e, yüzlerce dut fidanını nasıl oluşturabileceğimizi anlattık ve oluşturduklarımızı daha önceki videomuzda sizlerle beraber bu tamamen doğadan toplanmış pet şişeler, sandık artıkları, çiti artıkları, tenekeler, zeytin tenekesi gibi tenekeleri kullanarak hiçbir masraf etmeden bir dut ağacı, dut bahçesi oluşturmanın beraber adımını hepiniz ve sizlerle beraber attık. Gördüğünüz gibi hemen hemen bütün dutlarımız tutmuş. İlaç verdiğimden dolayı üç gün boyunca hiçbir şekilde sulamadım. Üçüncü gün sonrasında bir kere daha suladım. Bu haftada bir defa sulamış oluyorum. Gördüğünüz gibi bütün dutlar tutmuş. Birkaç tanesinin yapraklarında kuruma var. Muhtemelen ilaçtan dolayı oldu. İlaç ağır geldi. Ee, belki bunlar kuruyacak, bilmiyorum. Ama genellikle tutmuş. Ee, şimdi bir hafta olduğundan dolayı ben bunlara e, bir defa suladığımdan dolayı böyle kökleri e, görünenlere, yere yapışmışlara küçük bir e, şey yapmak istiyorum. Uygulama yapmak istiyorum. E, biz bunların altlarını delmedik. E, aynen kesip doğrudan diktik. E, bunların altlarını deleceğiz. E, toprak isteyenlere toprak ilave edelim. Şu şekilde e, bunların ayakta durmalarını sağlayalım. Ayakta durmasını sağlayamazsak gelişimleri eğri oluyor ve e, toprağa yapışıp kalıyor. Toprağa yapışıp kalınca da büyümesinde sıkıntı oluyor. Genellikle kuruyor. Bunların e, toprağa yapışık olanlarını kaldıralım. Mümkünse altına küçük bir taş koyarak e, e, bunu topraktan ayıralım. Dik durmasını sağlayalım. Toprak isteyene toprak verelim. Kökleri açığa çıkmış olanı. Yabani ot bitenleri yabani otlarını temizleyelim. Ee, ve e, hafiften sulayalım.
Çok hafif döküyorum çünkü suyun tazikinin, suyun gücünün e, meyveyi, e, dutu zarar vermesini, duta zarar vermesini engellemiş oluyorum. Yani bunların hepsi herkes bilen, bildiği şeyler. Biz burada herkesin bildiği şeyleri tekrar anlat, anlatırken beraber bir ağaç, bir dut bahçesi oluşturacağız. Nasıl, ne yaparsak başaramayacağımızı, ne yaparsak başarılı olabileceğimizi göreceğiz. Ben bu konularda bir uzman değilim. Ankara'dan geleli bir, bir buçuk yıl oldu. E, henüz yeni başladım. Tabii ki önerilere de açığım. Ee, beni eleştirebilirsiniz, yorumlayabilirsiniz. Kesinlikle e, hakaret içermediği sürece ağır eleştirilere dahi, şakalara e, kesinlikle kızmam. Ee, son olarak da tabii ki bunların dipleri delinmedi çoğunun. Diplerini delip hava deliği açacağız. Ee, bu şekilde hem fazla suyu tahliye edeceğiz içerisindeki. Genellikle bir tane çivi alıp bunu çakmakla ısıtıp yapıyorlar. Veyahut da küçük bir tüpünüz varsa, piknik tüpünüz, şunu penseyle tutarak onu da tüpte kızdırıp kızdırıp bastırabilirsiniz. Fakat ben hiç uğraşmadım. Ben şöyle bir tane bıçak eskisinin ucuyla deli deli veriyorum. Maksat bunlar hava alsın, içerisindeki fazla suyu tahliye etsinler. Bizim buradaki tek masrafımız, bu bahçeyi oluşturmaktaki tek masrafımız bir ilaç almak oldu. yirmi liraya aldım. Mas Plus bu bir şeydi adı. Bir de iyice küçükler için şu poşetten aldım. Bunu da yedi liraya aldım herhalde. İçerisinde iki yüz kadar vardı, üç yüz kadar vardı. yirmi yedi liraya şu şurada bulunan yüz otuz ayrı şişe ve poşetin içerisinde iki yüz tane, yüz doksan altı tane fidayı böylece yapmış olduk. Normalde bunlara büyük poşet de kullanabilirdim. Büyük poşet de aldım. Tüp, büyük tüp de aldım ama e, öncelikle tutmasını istiyorum. Büyüdükten sonra aktarmak istiyorum. Yani büyük poşetin, büyük şeyin büyük maliyeti ve büyük toprak iş gücü maliyeti var. Bunlar büyüdükten sonra mesela şunu daha sonra büyük tüpe aktarabilirim.
Bunlar hepsi bir haftalık. Bunları yarım saat içerisinde sulayıp, toprak isteyenleri topraklayıp, toprağa yapışmış olanların başını kaldırıp, e, diplerini temizleyip e, gelen haftaya hazırlayacağım. Bunların içerisinde çok büyük olursa dediğim gibi poşetlere de büyük poşetlere, büyük tüplere aktarırım. E, eğer büyümezlerse, bu şekilde kalırlarsa yeni yıl bu şekilde de toprakla buluşturabilirim. Sıkıntı yok. Ee, gayet güzel. Hiçbir, hiçbir sıkıntı yok. Sadece dediğim gibi yaprak kurumaları var. Zaten Kasım'ın ortasındayız. Bu aydan sonra zaten bunların yaprakları dökülecek. Biz burayı toplamda masraf olarak yirmi yedi liraya mal ettik. yirmi yedi lira. Bir ilaç suya karıştırdık. Bir saat suda, suda bekledi. Can suyu olaraktan onlara verdik. Yapmaya da biliriz. Ben onu ilacı almaktaki maksadım erken söktüğümden dolayı, yapraklar dökülmeden söktüğümden dolayı kurumalarını önlemek diye. İstersek onu da yapmayabiliriz. Sadece ambalaj parasıyla yüzlerce e, tutumuz olabilir. Tutumuzun, dutların e, şeylerinden bahsettik. Nedir? Nelerde değerlendirebileceğimizden bahsettik. E, geçen haftaki videomda yerde görmüş olduğunuz e, dutlar kurudu. Dut dalları kurudu. Bu şekilde burada gördüğünüz gibi onların yapraklarını sıyırdım. Dut yaprağının e, aktarlara satabilirsiniz. İnternette kendiniz de satabilirsiniz. Ama genellikle aktarların bu konuda e, talepleri fazla. Bir ağaçtan bu kadar yaprak çıktı. Tam grup kurutma yapmadım. Ee, hemen hemen bir burada yedi kilo falan var. Tam kurutma olsa beş kilo veya dört kiloya düşer. Bunların e, internetten baktığınız zaman dut yaprağı diyerek baktığınız zaman e, elli gramını, yüz gramını on liraya, yirmi liraya sattıklarını görüyorsunuz. Görürsünüz. E, tabii aktarlar toptan alacağından dolayı oradaki fiyatların dörtte birinden falan veya beşte birinden falan fiyat verirler. Duttan başka neler yapabiliyoruz? Dutun kendisini kurutuyoruz veyahut da dut pekmezi yapabiliyoruz. Biz bu yıl yaptık. İnternet sitemize de koyduk. Ee, Dut pekmezi yaptık. Aynı şekilde dutun kurularını satabilirsiniz. Dut kurusu da çok güzel bir e, piyasası var. Çok güzel gidiyor. E, dutun yapraklarından hayvan besleyebilirsiniz. Dut sürekli kestikçe yeniden büyüyen, yeniden dal veren bir şeydir. E, meyvedir. Bakın mesela bu elma ağacı, bunu sadece birkaç dalını kesiyorsunuz. Gözlerini seyreltiyorsunuz. O kadar, ama şu karşımızdaki dut gördüğünüz gibi hiçbir dalı kalmadı. Hemen komple gövdenin üzerinde kestik. Ama bundan sekiz ay sonra burayı komple yine kapatacak. Yüzlerce dal verecek. Sürekli dal veren bir şey olduğundan dolayı dut siz kestikçe daha çok sürgün verecektir ve istediğiniz gibi isterseniz yapraklarını, isterseniz dutunu, isterseniz ipek böceği, böcekçiliği yaparak duttan faydalanabiliyorsunuz. Tabii ki duttan biliyor, bildiğiniz gibi dutun kendi gövdesinden e, müzik aletleri yapılıyor. O yüzden dutun e, kereste olarak da değeri yüksek. Yani dut ağacının her şeyi para ediyor ve iyi bir şekilde paraya dönüşüyor ve masrafı da son derece az. Dutun hiçbir bakım maliyeti yok. Yani belki başka yerlerde bakıyorlardır ama Toroslar'da herkesin bahçesinde bir dut ağacı veya üç beş dut ağacı olur. Ve o hiçbir masraf etmezler. Sadece bir budallar. Başka hiçbir masraf etmezler. Sulaması tamamen köyün kendi dibindeki toprağında sular kullanır. İlaçlaması hiçbir şekilde e, gübrelemesi, kazması gibi hiçbir masrafları yoktur, emekleri yoktur. Sadece e, siz dikersiniz, suyunu bulduğu zaman o büyür. Yılda bir kez de budarsınız veya yılda iki kez de budama yaparsınız. Budaklarını da bu şekilde kullanırsınız. E, her şeyi para ediyor. İnşallah biz bu dutu e, kışın kontrol edeceğiz sürekli. Su eksikse vereceğiz. E, toprak eksik olana toprak vereceğiz. Ee, baharın inşallah hepinizin gözleri önünde hep beraber bunları bir bahçeye aktaracağız. Ee, daha başka şekilde dutlarım da var. Ee, fakat ben bunları erken topladım. Çünkü biz orada e, pekmez, pekmez kaynatacaktık. E, bu yüzden erken sökmem gerekti. E, fakat henüz sökmediğim e, dut fidelerim de var. Onları da şu şekilde gösterebilirim. Burada e, Domateslerin arasında ve şurada bizim çelikler, e, aşağıda ağaçların diplerinde e, dut fidelerim var. Onları sökmeme gerek yok. Onlar baharın büyüsün orada. Sadece e, seyretmek gerekiyorsa sık ise alacağım. Böylece baharın büyümelerini, büyük fidan olmalarını sağlayacağım. İnşallah üç beş yıla da bunlar ağaç haline gelecek. Bu şekilde inşallah sizler de geçmiş videolardan göreceksiniz. Ee, şimdilik bu kadar. Ee, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ee, bakalım yüz doksan altı tane, e, burada bulunan yüz doksan altı tane duttan bakalım e, elimizde kaç tane kalacak. E, hep beraber inşallah yaşarsak göreceğiz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.